Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte karşınıza sunduğum dört tane A S M R videosu var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu dört tane A S M R videosunu izleyeceğiz arkadaşlar.
Merhaba.
Bir dakika bir dur. Evet arkadaşlar izleyeceğiz ve sonra arkadaşlar sizin de yorumları fikrinizi yazın arkadaşlar. Böyle bir, iki, üç, dört. dört tane video var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk videoda o zaman başlayalım.
Bugün
Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum, ben oruçluyum arkadaşlar. Bugün sınırları aşacağız arkadaşlar. Yani bunlar yemek yerken ben oruçlu oruçlu nasıl dayanacağım ya, neyse arkadaşlar. Neyse.
çıtır atıştırmalıklar konsepti yapıyoruz. Burada şinitsellerimiz, burada butlarımız, burada corn doglarımız, burada da soğan halkalarımız var.
Ve ablamız bir tane çikolata yiyecek arkadaşlar.
Bayağı kendimi yaktım. Yoksa ne heveslerle beklemiştim bu konsepti ama ee, böyle
Tamam arkadaşlar başladık.
sosumda beklemekten biraz kurudum. İnşallah süner.
Sosu acaba ne ya? Arkadaşlar <clears throat> Arkadaşlar bu arada on iki like gelirse şey on iki like gelirse arkadaşlar bu serinin part ikisini gelecek arkadaşlar. Eğer ki on üç like gelirse arkadaşlar slime videolarından dört tane yine bulacağım arkadaşlar ve size sunacağım arkadaşlar. O zaman videoya devam edelim. Hayır ya. <coughs> Reklam girecek zannettim.
Aa, aa, arkadaşlar bir dakika. Ben hemen bir tane daha A S M R videosu ekleyip de geliyorum. Evet arkadaşlar, tabii ki en güzelini en son sakladım arkadaşlar. Ayağımı vurdum. Ay. Ayağımı vurdum. Bence bu kadar yeter. Ben şu an, ben çünkü bulutları hiç sevmediğim için çok tikim var. O yüzden teşekkür ederiz Selen ablaya. O yüzden ikinci videoya geçiyoruz.
Hoş geldin. Ben de seni bekliyordum.
Bir dakika lan, bu Selen iki değil mi? Seni yorum. Bir dakika, ben iki tane mi Selen aldım? Çünkü mikrofonları aynen. Tamam. Olur öyle şeyler. Senin yorum videosuna da
Bugün çok açım ve sen de çok lezzetli gözüküyorsun. Lezzetli.
Lezzetli.
Instagram adresini paylaşmak istemiyorum. Yani göstermek istemiyorum. Yok, tamam burada.
Ama sanki azıcık karabibere ihtiyacı var gibi. Biraz baharatını az
Aynen aynen. Bu arada on gündür yıkanmıyorum ve çok terliyim. Asla yiyemezsin beni.
dökelim.
Yani on bir yaşındaki çocuğu mu yiyeceksin lan sen? Hayırdır oğlum? Ben çiğ çiğ yerim lan seni, sen hayırdır oğlum? Bak benim bak mahalledeki adamları toplarım, hepsini getirtirim ha, yerler seni. Hayırdır oğlum? Ben mahallenin ağasıyım ha.
Tatlı başlayayım.
Adam ol.
Sonra kaşıkla
Arkadaşlar şakasına diyorum. Mahallenin ağası falan filan diyeyim. Çünkü mahallede hiçbir arkadaşım yok ama tanıdığım abilerim var. Hepsi çok güçlü. Yani her an seni dövebilirler. Sakın beni yeme.
alayım.
Arkadaşlar şu anda size kendi halimi gösterebilir miyim? Arkadaşlar şu anda şu anda zar zor şey yapabiliyorum. Arkadaşlar bir dakika, ben size hemen göstereceğim. Halimi hemen göstereceğim arkadaşlar size. Arkadaşlar bir dakika, şunu hafiften şuraya çek. Ablacım ya beni bu çocuğa mı o kaşıklı kaşıklı böyle yayı artık beni bu çocuğa mı benzetmek istiyorsun? Şaka mısın ya sen? Arkadaşlar bu arada yarısı olmayan çocuklara bağış yapmak istiyorsanız tabii ki Bağış Devlet Kurumu. Buraya hemen yazıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bağış yapmak istiyorsanız böyle çocuklara buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ha, pardon yanlış oldu. Arkadaşlar buraya yazıyorsunuz ki bağış yazıyorsunuz. Zekat işte burada bağış bağış yapmıyorsunuz falan filan. iki bin yirmi iki bağış yapmışım yardımlaşma zamanı falan filan arkadaşlar yaparak bağış yapabilirsiniz arkadaşlar. Ay bakın benim kedim de geldi. Arkadaşlar Arkadaşlar eğer ki yirmi like gelir, yirmi arkadaşlar eğer ki yirmi like gelirse kedimi yiyeceğim, A S M R'si yapacağım arkadaşlar. O zaman ben de kedime devam edeyim. Bir dakika arkadaşlar. Ne bağırıyorsun ya, bir dur. Bir dakika, tamam tamam dur. Dur kaçma ama senle video izleyeceğiz. Bak tamam dur gel. Çıkma sen üzerine çık.
Çok güzel. Şimdi tam kıvamında.
<laughs> Arkadaşlar şu anda kedim laptopun üzerine çıkıyor. Nereden geliyor ses diye bakıyor. Oh. Oh Behlül'üm ya. Oh yerim ben seni. Oruçlu oruçlu. Oy, çok tatlısın. Tamam hadi, hadi git. Gitmek istiyor musun yoksa seni masaya mı bırakayım? Tamam masaya çık. Bak geç arkama.
Çatala çok az geliyor. Kaşıklayayım biraz.
Anlaşmamızda bu yoktu, hayır.
Dayanamadım.
Bir dakika, şu an olan bana olmuyor ama olan ekranıma oluyor şu anda. Aa gözüm oydu. Hemen tanrım. Gözüm oydu. Şaka yapıyorum bu arada. Intro. Ne introsu oğlum? Ne diyorsun ya? İroni yapıyorum arkadaşlar. Yani hemen ciddiye almayın. Hatta durun yorumlarda yazalım. Arkadaşlar yorumlarda yazayım. Arkadaşlar ne yazalım? Neyse parantezi kapatmadım ama. Yeter abi, kaç saattir böyle yapacak bu?
Yeter ama ya. Aynı hareketleri yapma artık. Arkadaşlar zaten bu yemek bile değilmiş ki ya.
So
Arkadaşlar bunu da kapatıyoruz. A S M R canım ne istiyorsa onu istiyor.
Merhaba, merhaba tatlışlarım. Yepyeni bir A S M R videosuna hoş geldiniz. Bugün benden uzun zamandır istenen bir video çekeceğim. Sürprizlerle dolu bir video olacak. Canım ne istiyorsa
Evet devamlı. Hayır. İntihar et.
onu yiyeceğim. O zaman başlayalım. Tabii ki başlamadan önce bana destek olmak için videomu beğenip kanalıma da abone olmayı, aynı zamanda Instagram adresimden de takip etmeyi unutmayın.
Turşu. Zaten turşu bayağı bir güzel o ya. Arkadaşlar şimdi bunun bir dakika, kırmızı kalem alabilir miyim elime? Boyayabilir miyim? Arkadaşlar bunun normalde bir dakika. Olmuyor ama. Neyse arkadaşlar, demek ki olmuyormuş. Ne yapalım? Neyse olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar normalde bunun tam da burada olması gerek arkadaşlar. Evet o zaman hadi videomuza devam edelim.
Acıttım ne ya? Of arkadaşlar, çok acıktığım için bilmiyorum ya. Bunu izleyeyim. Zaten en beğendiğim bu. Hızlı çünkü. Bayağı bir iyiydi. Şimdi arkadaşlar sürpriz. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar en sürprizli olanına başladık. Ben bunu bayağı bir seviyorum jelibon yemeklerini.
Hey oyuncu, kendini hazır hissediyor musun? Valorant'a katıl ve dünyanın dört bir yanından gelen ajanlardan biri olup savaş.
Bayağı bir canım çekti ama. Yani ben bir şey yapmadım neyse. Hep bunları mı yiyeceksin ya? Of, uykum geldi. Aa. Ey! Patlatıyor o ya.
Arkadaşlar güzel video güzel video dedik de harbiden öyle iğrenç yiyor ki gerizek geriz gerizekalı. İyi arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar video yarın yüklenecek. Tabii ki yarın okul var. Okuldan dönüşte videomu izlersiniz. Evet arkadaşlar, o zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.